Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bursin bu ay Vogue Türkiye'nin yüzü oldu ve birbirinden güzel açıklamalar yaptı. İşte sizler için dergiden gelen en güzel Kerem Bursin fotoğraflarını videomuza ekledik. Tabii ki derginin tamamını da biraz sonra paylaşacağız. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.